Hay tüfekle de bir şey kalmamış ki. İki paslı tüfek, iki tabanca, bir avuç mermi. Ayşe Böjü ne umdu bilir? Azize. Azize. Ha. Tamam. Tamam, alışacağız elbet. Hiç yoktan iyidir. Hem elimiz boş dönmüyoruz ya. Hayır, durma. Yolumuz uzun. Çuvallar silah dolu olsaydı da yakınmasaydım. Ay, sen önce kendi sırtındakine sahip çık. Şuna bak, bir gören olacak. Gizle şunu. Bacaklı. Görüyoruz. Kaldırın ellerinizi. Asker, çuvallar. Kardeş, ne yaptın? Düşman mıyız biz? Düşman değilsiniz. Biz de size kurşun sıkmadık nihayetinde. Lakin memlekette tek suç düşman olmak değildir. Askerin tek bir mermi muhtaç olduğu bu zamanda daha sandan kalanları yağmalamak da suçtur. Yağmalamak hemen... mı? olmaz kurban olayım bir anlatalım önce. Yüzbaşıya anlatırsınız derdinizi. Yüzbaşı, Yüzbaşı mı? Ha? Askerler alın şunları. Ya Dur bir anlama daha Biz sizinle aynı saftayız. Kardeş Zerbaşı ne yapıyorsun? Ay ay sus. Bir dakika Aa. Biz öyle anlatır, Yüzbaşı içeride mi? İçeride. Kumandanım, bu iki bacıyı yolda bulduk. Dağ sahanın çiftliğinde yağmaladıkları silahlarla birlikte. Aa, o nasıl söz kardeş? Biz, bir, bir... bir. <laughs> kumandanım biz yağmacı falan değiliz. Vallahi billahi bizim bizim neremiz yağmacı? Sen bizim şu halimize baksana Allah sen. Asker yalan mı söylüyor? Estağfurullah. Yalan değil de. Dağistanlı'nın çiftliğinden silahlarla çıkmış halde yakalanmadınız mı? Gören de cephanelik soyduk sanacak. Kumandanım, biz Dağıstanlı'nın yanındaydık evvelce. Adı batsın. Heh, adı batasıca Dağıstanlı, Mustafa Kemal Paşa'ya hayırlık edince çiftlik dağıldı. Aha. Biz de işte etrafta ne var ne yok, silah tüfek vardır kuşanırız dedik. Aha. Harbe bir yardımımız dokunsun diye İzmir'e götürecektik. Ha, İzmir'e götürecektik. Kumandanım, kendimiz için değil ki. Ha. Düşmanla vuruşmaya götürüyorduk İzmir'e. Ayşe Bacı'ya. Tanımadın mı? Bilmez misin Efe'dir, Yiğit'tir. Hem biz hemşireler birliğindeniz. Ayşe Bacı İzmir'de hemşirelik ediyor. Ha. Biz de onun yanında kalıyoruz. Silahları Yunan'la savaşalım diye aldık. Ha, işte o kadar kumandanım. Biz Aziz Hemşire'nin yanındayız. Demin Ayşe Bacı dediniz, şimdi Aziz Hemşire diyorsunuz. İşte ikisi aynı kişi aslında kumandanım. Bildiniz mi Aziz Bacı? İzmir'de hastanede çalışan. Yunan generali Cevdet'in vatanperver karısıysa... Ha, tas mı? o. Azize hemşire öldü diye duydum. İlaç getirirlerken teknesi batmış. Yanındakilerle beraber rahmetlik olmuş diyebilirim. Ee... Söylesenize bacılar. Yanlış mı bu dediklerim? Yok. Yok öyle değil. Kıyıya varmışlar. Varmışlar da Yunan gelmiş sonradan. Yunan fenalık etmiş Azize bacımıza. Çok fenalık etmiş. Şükür ki kızanlar can vermeden yetişmişler. Yunan askeri sarmış bütün sahil. İlaçları getirecek olan tekne de gelmemiş. Nereden çıkmış Yunan askeri? Bilmiyorum. İstihbarat aldılar herhalde. E, bir müfrede çağıralım, saldıralım. Hayır, hayır. Kesinlikle. Çok kalabalıklar. Muvaffak olamayız. Ya Tekne gelirse öldürürler hepsini. Olmaz bu saatten sonra. Hem gelse bile askerleri görürler. yanaşmaz kıyıya. Belli ki kimseye faydamız olmayacak bizim. Boş yere övmenin manası var mı? Gidelim. Teknedekiler karaya çıkmış. Yunan'la karşılaşmışlar öyle mi? Öyle. Uzun zaman çiftlikteydi Azize Bacı. Adını sandığını söylemeden. Hı -hı. Yunan'dan sonra değil. Önce geldiler demek. İşte karaya varınca Yunan baskın yapmış. Tekneyi aramış teknedeki ilaçları görünce gözleri dönmüş namussuzların. Asker. Bacıların silahlarını getir. Emniyetli bir yere varana kadar da refakat edin. Ay. Hadi serbestsiniz. Allah razı olsun <laughs> Sizi burada görmek istemezdim Cevdet Özgün. Aşina olmadığım bir yerdeyim İstanbul'da. Vazifeme başlarken olası sonlardan verdim. Hayır hayır o sona henüz uzağız. İnfaz Bankası'nın karşısına çıkana dek elbette bir ihtimal vardır. Benim vaziyetimin bir önemi yok Mısır Hamıl. Eğer o toplar cepheye ulaşırlarsa milli orduya son büyük darbeyi indirebilirler. Beni asıl kahreden Savaşın kaderini tahin edecek böylesi bir felaket yaklaşırken burada kapana kısılmış olmak. Biz Yakup'la bir çaresini bulacağız. Yakup'a söyleyin ailem ona emanet. Kumanda Filipos peşlerini bırakmayacaktır. Evet. Bir gün bu parmaklıkların bu yanında görüşeceğiz sizinle. Efendim bu olayda ben de mağdurum. Kayınbabamın Yunan ordusuna ihanet edeceği benim aklımın ucundan dahi geçmezdi. Hala inanamıyorum. Karım da yok. Nereye saklandılarsa. Yani siz de bilmiyorsunuz öyle mi? Oysa ki karınızla beraber siz de ortadan kayboldunuz. Kim bilir? Belki de o hain aileyle birlikteydiniz. Asla ve bir kata. Muhterem kumandan ben böylesine bir imayı dahi kendime zulat ederim. Ben Aydın'a gitmiştim haberi alır almaz geri döndüm. Zaten buraya gelecek cesareti bulma sebebim de bundandır. Endişelenmeyin Yakup Bey. Acana benzer bir haliniz yok. Haliniz, heyecanınız, sürekli terlemeniz. ...ihanet için ...fazlaca korkaksınız. Haklısınız kumandan. Bu olaya hasebiyle... ...ben de böyle dımdızlak ortada kaldım. Velhasıl... Kafim kafim. Efendim ben müsaadenizi isteyeyim. Ee, siz hiç... ...merak buyurmayın. Bu olayı ben de soruşturacağım. Bir haber alırsam derhal size bildireceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Bir sene Yakup Bey. Bir sene Mıltın. Siz Mirala'yla görüşebildiniz mi? Nerede? Kendisiyle alakalı bir endişesi yok. Onun tek derdi, bunu acep lan toplar. Mirala içerideyken o topları imha edebilirsek... ...onu da temize çıkarmış oluruz. Lakin hikmet yüzergâhı nerede onu öğrenmemiz lazım. Ben şimdi Şipos'un yanına gidiyorum. Aslında heyecanlı bakalım. Belki bir şeyler öğrenir. İyi günler. Selamünaleyküm. İyi günler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.